Ben vay canına sefa kanalından Sefa arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft zaten. Yine söylüyorum, bunu herkes biliyor ya. Ben herkesin bildiği oyunlar oynuyorum yani, böyle kimsenin bilmediği oyunlar oynamıyorum. Zaten öyle bir oyun oynasam size hemen tanıtırım. Minecraft'ta bilenler biliyordu. Onun için tanıtmayacağım. İlk öncelikle bir şunun ses efektlerini kısayım diyorum. Çünkü fazla ses çıkabilir. Aslında şöyle de yaparsam olmaz mı? Şöyle yapalım. Ve arkadaşlar ayrıca ben bu dünyaya arkadaşlar hayatta kalmada yaptım. Hiçbir şekilde yaratıcılıkla yapmadım. Yani şunu da söyleyeyim dedim. Çıkalım artık. Oyuna devam edelim. Şimdi ben size her şeyi göstereceğim. Zaten o kadar da büyük bir şey yapmadım. Yani yaptıklarım böyle. Şöyle sandığımızı açalım. Sandığımızda yüksek miktarda bir sürü şey var. Mesela altınları da buldum arkadaşlar. Mağaraya girdim. Orada mağaradan gittim. Bunları erittim falan filan, işte şeyler yaptım. Ondan sonra kazma, kürek falan her şey yaptım. Bir tane gizli geçidim var dışarıya çıkmak için. Bazı günler zombiler falan balkonuma da gelebiliyor. Onun için ben de buraya böyle bir şey yaptım. Sonra burayı kırdım. Ve gördüğünüz gibi dışarısı. Allah kahretsin, söylediğim gibi. Git. Git lan. Git. Hadi git buradan. Kaçacağım. En iyisi bu. En iyisi bu. Kapat. Oh be. Yoksa gidecektim, mahvolurdum yani. Şimdi geri gidelim, evimize girelim. Daha evimizin yanında bir daire daha var. Aslında bakın arkadaşlar, şurada kapıyı görüyorsunuz değil mi? Ben bu kapının gerisinde aslında bir ahır yapmıştım. Ben dedim şimdi bu inekler içine koymuştum arkadaşlar. Dedim şimdi bu inekler burada içinde yani mahvolacaklar. Tam gerçek değil ama yani mahvolurlar dedim. Günahlar dedim. Onun için onlara dışarıda bir yer yaptım. Ben burayı ise arkadaşlar bahçe yaptım. Yani tarla gibi. Aslında tarlam dışarıda ama burada da bir delik yaptım. İşte burada buğdaylarım. Şurada patateslerim ve ortada yani üstünde olduğum birazcık da karpuz var. Zaten her kişi olması olmaz. Şimdi şurada ana bak bak hele. Örümcek benim bahçeme girmiş. Şimdi arkadaşlar ben bunları nasıl bu kadar şey yaptım desek. Neden? Şimdi size göstereceğim ne kadar böyle şey yaptığımı, neden, kimin sayesinde yaptığımı göstereceğim. Onlara çok minnettarım yani, minnettarım, minnettarım. Kılıç yok mu ya? Ben niye kılıç kullanmıyorum, bunları kullanıyorum? Hayır, kılıç yokmuş.
Yani en iyisi kürekle vurayım. Kürek. Küreği ben çok kullanmıyorum. Elimle aşağı yani böyle kazıyorum böyle. Vurayım şunları da ölsün. Kürekle. Ay gidin benim elimden gidin. Sizi terbiyesizler. Oha ya. Bir diller iki oldular, iki diller üç oldular. Aa hayır. Ulan ben şimdi senin ben var ya. Öldür onu, hayır. Aa küreğim. Küreğim gitti başka bir yere ben. Kürekler arkadaşlar kazmak için oluyor. Eğer ki kazmak için yapmazsak şey oluyor. Ah tövbe ya. Kazmak için yapmazsak gidiyor arkadaşlar. Ya hadi yemek yemem lazım. Fırınım var, öyle kazanım var böyle falan filan işte. Ya bu da ölse var ya çok iyi olacak ben şimdi. Şöyle alın ha işte bu arkadaş. Evet işte bunları öldürdük. Ganimetlerimi aldım. Devam edeyim. Burada köprüm var. Ben burada dere geçmiş. Yani böyle çok acayip bir şey var burada arkadaşlar. Küçücük bir dere var. Şurada küçücük bir dere var. Ben de dedim üstünde bir şey yapayım. Zaten çok acayip bu dere nasıl böyle olduysa artık hiç anlamadım. Evet işte size bahsettiğim tarlam. Aslında tarlam çok küçüktü ama ben bunu büyüttüm gitgide. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz tarlamda buğdaylarım çok yani olmuş bazıları, çoğusu hatta. Ben bunu neden almıyorum? Çünkü dedim en azından şey olsun. İsmini unuttum. Yani toplu hasat edeyim. Daha karpuzlarım olmamış dedim. Karpuzlarım olsun, onlarla birlikte yapacağım dedim. Zaten girebiliyorum. Kapım var ama şu anda kapımı arıyorum. Unutmuş olabilirim, yapmamış olabilirim. Ama yaptım yani, hatırlıyorum. Şu yukarıda falan da evet. Buralardaydı. Evet işte. Gir lan içeri. Yani buraya girdiğimizde creeper falan bombayla bizi patlatabilir ama işte. He evet, bir de ben size bunları nasıl bu kadar şey yaptığımı size söyleyecektim. Şimdi size göstereceğim. Oraya ışınlanacağım. Ve işte size bahsettiğim yer. Köylüler. Bunların ben köyüne girdim. Yani resmen ben burada her şeylerini aldım. Gerek sandıkları olsun. Size tarlalarını da göstereyim. Tarlalarından da şeyler aldım. Yani su bile çaldım onlardan. Onu söyleyeyim yani. Görüyorsunuz bazı evlerin odunları da yok. Ben bu odunları evim yapmak için aldım, kırdım. Şimdi tarlalarını size göstereyim. Çoğusu yani. Yani bu köyü ben harabe içine getirdim. Bir de ayrıca arkadaşlar bakın şurada bir tane çan var.
Ben bu çana bastıktan sonra bir tane bile köylü artık göremedim. Bakın. Böyle bastıktan sonra bütün köylüler aniden kayboldu. Ben de fırsat bu fırsat. Bakın işte bir tane tarlaları. Burayı ben mahvettim. Çık lan önden. Burayı ben mahvettim. İşte böyle. Evet. Köylü evleri. Köylüler. 2 artı 1. Satın almak isterseniz sadece ve sadece 1 lira. Neden 1 lira dersiniz? Çünkü Sefa onları harap etti. Şimdi arkadaşlar evime ışınlandım. Evet, evime geldim. Ve akşam oldu artık. Kapıdan bakayım. Evet. Yarın arkadaşlar size ahırımı, çiftliğimi göstereceğim. Ama şimdilik bir uyku. Hayır. Nasıl? Canavar olduğunu söyledi ya yakınlarda. Bakalım. Ay, ben göremiyorum ama orada uzakta. Orada yakında. Aa. Biz de şunu öldürürüz. Tamamdır. Öldü. Artık yatabiliriz inşallah. Evet. Şimdilik yatalım. Kapıyı kapattım. Ve atıyorum. Kalktım. Tam yatmadım. Bilerekten. Öylesine. Ama tekrardan düzgünce yatalım. Evet. Ve ayrıca arkadaşlar daha fazla bu Minecraft serisinden gelmesini istiyorsanız aşağıdan 20 like yeterli. Evet, şimdi bakalım etrafta creeper falan var mı? Tamamdır. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz inekler ve koyunlar buğday yiyorlar Minecraft'ta. Buğday yedikleri için ben bir tane ambar yaptım. Bu ambarımda arkadaşlar saman balyası var. Şimdi niye saman balyası var? Çünkü saman balyası arkadaşlar, saman balyasıyla arkadaşlar buğday yapılıyor. Ben de buğday yapabilmek için saman balyası buraya koydum. Burası bir ambar. Evet, tabii ki de saman balyasını da köylülerden çaldım. Şimdi ahırımıza yani çiftliğimize girelim. Burada yeşil koyunlar yaptım. Boyayla. Şimdi boyayı nasıl yaptığımı düşünürseniz kaktüsle yaptım. Kaktüsleri kestim. Kaktüsler boya haline geldi. Böyle. Yani az miktarda biraz koyunum var. Şimdi bunları çiftleştireceğim. Çiftleştireceğim. Çiftleştireceğim ve bir sürü koyun yapacağım. Bende buğday var.
Bahçemden buğday topluyorum. Gel buraya. Bana yeşil koyun verin. Yavru olsun. Hadi. Yok oğlum sen. Hadi sen. Hadi. Hadi ama. Oha, bir sürü kişi. Heh, işte dolu. Neredesin lan? Dur. Evet işte gördünüz. İşte. Gel lan buraya. Tamam, bir kez bunları, bir kez de inekleri yapalım. Ama bu koyunlar yanlarına girmiyor. En iyisi onların hepsini buraya çekip şöyle bir şey. Koş. Koş Sefa. Koş lan. Git lan sen de bana. Git lan. Hayır. Hayır. Kapattım. Son anda, helal olsun bana. O helal olsun. Evet. Görüyorsunuz. Böyle. Aa siktir. Arkamda zombi var. Git lan. Git. Hain. Oh. Öldü. Yeah. Gelin lan buraya. Geçin lan. Çıkın lan, izin verin. Yeah. Şimdi bunları sağacağım arkadaşlar. Evet. Sağ olun bunlar, sağ olun. Bende kova da var. Kovayı demirle yaptım. Mağaradan kova buldum. Oo, sabah kahvaltıda her zaman sütümü içerim. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğim. İzin verebilirlerse. Kapattım. Evet. Şimdi sadece bu kaldı. Hadi. Kapat kapıyı. Oh. Son anda. Şimdi kahvaltımızı yapmaya gidelim. Evet, kahvaltımı yapıyorum. Manzaram güzel değil mi arkadaşlar? Hayır, sütümü içtim. Bir şey olmaz, ben girmeden de süt alacağım şimdi. Şuradan çitlerin yakınlarına gideceğim. Evet, şurada bir tane inek buldum. Süt istiyorum. Evet, teşekkür ederim. Şöyle yapalım da bir daha sütü içmeyelim. Şimdi şuradan şöyle yapmak istedim. Açalım kapımızı. Balkon kapısını açtım. Şurayı da şöyle yapayım. Evet. Balkonumda oturayım. Patatesi, kaynamış patates de olabilir. Yani bilmiyorum. Kazana koymaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Bu da benim sinirlerimi bozuyor. Yani kazanda su da var. Benim bildiğim kadarıyla. Su da koydum.
Yani bilmediğim bir şey varsa arkadaşlar nasıl çalıştıracağım, yani nasıl olacağını bana söylerseniz arkadaşlar sevinirim. Şimdi yokmuş, tamam. Şimdi hemen hani ben de 3 tane kova yapmıştım. Şu anda bir tanesi bile gözükmüyor. Sadece bir tane sütüm var. O zaman şuraya basalım. Belki kovalarım buradaysa. Yok, burada da değil. Ya nerede? Ya hayır, çalışma masasına girdim. Hayır. Hayır. Çık. Evet. Kova. Evet, buldum. Buğdayın yerine koyalım çünkü buğday ön şeyde, evet. Şimdi suyu evimin içinden alacağım. Hadi. Evet. Şurada bahçeden alacağım. Yani biz buna sera diyelim ya. Hani seraların üstü kapalı olur ya. Aldık biraz. Hadi. Kazanın içine kattım. Patates. İşte olmuyor. Hayır. Hiçbir şekilde yani yok. Biz de yemeğimize devam edelim. Kapıyı kapat. Gideyim balkonuma. Evet, sabah kahvaltımızı yapıyoruz. Oturalım. Oturdum. Patatesimizi yiyelim. Ya hayır, yine bu süt gitmiş. Ya boş ver, zaten aç değilmiş. Bir şey olmaz. İyi. Evet. Devam et, koş. Bugün ben koyunlarımı kırpacaktım. Makas bende mi? Makas da yaptım arkadaşlar. Bifteğin yerine koyayım. Koş. Benim canım koyunlarım. Bugün sizi güdeceğim. Gitmek mi o? Kırpmak mı ne? Gelin bakalım. Sıra sıra hadi. Gel sen. İlk önce sen gel yavrum. Oğlum zıplamayın. Boşa çaba. Gel lan. Gel oğlum, bir şey yapmayacağım gel. Aferin. Aferin. Hepinize anam keltoş olmuşlar. Gelin gelin, siz de yakışıklı olacaksınız. Öyle yakışıklı olacaksınız ki bana teşekkür edeceksiniz. Başka kırpılmayan gel. Aferin. Başka? Sen de gel. Gel. Tamam. Başka kaldı mı? Sizde mi? Şimdi yünlerimi almam için bir şey yapmam lazım.
Yani boş bir şey arayayım. Ya bu zehirli etler, yani çürük etler benim sinirlerimi bozuyor. Attığım anda yünleri alırım. Aldım. Şimdi geri kalan yünleri alıyorum. Kaç tane oldu? 15 tane. Helal sevdim ki küçüğü yapamıyor muyum? Gel lan buraya. Zaten yaz. Seni kırpamıyormuş. Ay ay ay. Buğday yanında değilmiş. Yarın büyük gün. Aranızdan bir kişi ölecek. Onun için sizi çiftleştireceğim bugün. Onun için öncelikle buğday almam lazım. Buğday yapabiliyor muyum şimdi yanımda? Yapamıyorum. Çünkü yanımda saman balyası yok. Kapıyı açıp hemen gidelim. Hemencik ambara girelim. Evin içine gireceğimize. Bir tane kessek yeterli. Tamam. Ama almam için bir şey bırakmam lazım. Ya ilk önce bir kapıyı kapatayım şimdi. Şimdi gelir. Maazallah. Yaptığım emeklerin hepsi boşa gider. Binlerce kez arkadaşlar. Creeper'lar benim evimi, evimin önünü, bahçemi falan her yerimi, yani her yeri var ya mahvettiler yani o kadar derece. O derecede yani. Ama yulaf hala yapamıyorum. Yani bu da, pardon almadım değil mi? Boş bir şey var şurada. İp. O kadar da boş değil tamam ama yani bunlarla da bir şey yapılıyordur. Bir tane bana, bir tane ne kadar yapılır? Bir tane galiba yapılıyor. Yo pardon, 9 tane yapılıyormuş. Alamıyorum. Haydi ya, at şunu. İlla şunu atacağım. Şuradan bir çıkarsa şuraya. Tamamdır. Çünkü ip yanıma gelirse olmaz. Aldık. Geliyorum ineklerim. Geliyorum. Size bugün müthiş yemeklerim var. Her zaman aynı. Buğday. Siz ne seviyorsunuz? Geronimo! Geldim geldim. Çiftleştireyim seni. Çiftleştir. Çiftleştir. Seni de çiftleştireyim. Seni de çiftleştir. Sen de. Tamam mısın? Seni vermişiz.
Sen öldün mü? Oğlum başka yemeyen varsa söyleyin. Ayıp etmeyin. Seni beslemiyor mu? Sen de beslemiyorsun. Sana da vermişiz pardon. Başka beslenmemiş. Herkes beslenmiş. Sıkıntı yok. Tamam, herkes beslenmiş. Galiba yok. Hayır gitme, tamam dur. Hadi gidin. Hadi çiftleş. Hadi da. Heh, geldi. Tamam. Bu kadardı. Bakıyoruz bayağı bir oldu. 4 tane yavru var. Tamamdır yani. Yarın büyük gün. Aramızdan bir kişi ölecek. Evet, çıkmaya çalışıyorum. Kapıyı bulamıyorum. Buymuş. Sakın ha. Sakın çıkmayın benim için. Yoksa sizi yerim. Sizi de keserim. Bak sen gittin. Sen gittin oğlum, gittin. Neredesin? Oo, nereye kadar gitmiş vay vay. Ben sana söyleyeyim. Evet, devam edelim. Evimize girelim. Yatalım. İlk önce biraz oturalım. Ya ağaç çektik. Pişman oldum. Oo, ağacım olmuş. İyi. Evime ışınlanmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yatıyorum. Hadi hadi hadi. Büyük gün. İneğimi keseceğim. İneğimi keseceğim. İnek ölecek. Evet arkadaşlar, izlemeden önce artı 18 diyoruz. İzlemeyiniz. Hayır, çabuk girmem lazım. Hayır, çabuk çabuk. Çabuk lan. Ne oldu sana lan? Hayır, geldi geldi geldi. Sen öl lan. Öldü. Bakın giriyorum. Çıkanı öldürüyorum. Az önce gördünüz. Bonfile yaptım az önce. Bak. Öl lan. Yani. Bak bak. Gördünüz mü? Az önce bonfile oldu bir tanesi. Öl. Öldüm. Bugün bir tane ineğimi öldürdüm. Çünkü her ne kadar çok olursa ben öldürürüm. Evet arkadaşlar, daha fazla bu seriden gelmesini istiyorsanız aşağıdan 20 like yeterli ve abone olmayı unutmayınız. Minecraft serisi bu bir de başka bir Minecraft serisinde görüşürüz arkadaşlar.